Süleyman Demirel Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ve Genç Düşünce Topluluğu tarafından düzenlenen İstanbul'un Fethi konulu konferans, Abesinin Gülleri ile Fetih Şöleni başlıklı etkinlik Mehmet Celal Özyıldız'ın katılımıyla gerçekleşti. İstanbul'un fethinin üzerinden tam 571 sene geçti. İlahiyat Fakültesi konferans salonunda ise günün anlam ve önemi için oldukça güzel bir etkinlik gerçekleşti. Etkinliğe katılım sağlayan İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muhammed Sadık Akdemir ve konuşmacı olarak katılım sağlayan tarih öğretmeni Mehmet Celal Özyıldız duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
İstanbul Fethi'nin yıl dönemi. Bu anlamda Celal hocamızı buraya misafir etmek istedik ve özellikle İstanbul'un fethiyle ilgili bu anlamlı günde hem öğrencilerimize hem akademik personelimize hem üniversite çapındaki diğer öğrencilerimize farklı bir etkinlik olmasını arzuladık. Celal hocamız çok farklı bir karaktere sahip bir hocamız. Bu açıdan fakültemizde onu ağırlamaktan çok memnunuz. Kendisine buradan da teşekkürlerimi iletiyorum. 1453'ten itibaren tabii Konstantiniye artık bir İslambol ve İstanbul şehri olmakla beraber inşallah kıyamete kadar bir İslam şehri ve Türk şehri olarak kalmaya devam edecek inşallah.
Bugün sağ olsun Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Sayın Hocamız Muhammed Hocam ve Talhalar bizi davet ettiler. Dediler ki hocam İstanbul'un fethiyle alakalı bir gelir misiniz dediler. Dedim ki tabii ki hay hay. Geleneksel olarak zaten her sene Isparta'da bunu yapıyoruz biz. Bu sene 29 Mayıs 1453 İstanbul'un fethinin 571. yıl dönümü. Yanıma aldım iki tane de Yeniçerimi, Allah'ın izniyle aynı aşkla, şevkle, huşuyla İstanbul'u tekrar fethedeceğiz. Öğrenci kardeşlerim, Allah'ın izniyle derslerinize çalışmaya devam ediniz. Tamam, hepinizi seviyorum. O sene bu sene olsun ve tez zamanda Devlet Ali'ye memur olasınız inşallah.
Konferans öğrenciler ve katılımcılar tarafından ilgiyle takip edildi.